Hacı Murat, Lev Nikolayevich Tolstoy. Lev Tolstoy'un son dönem eserlerinden Hacı Murat, yalnızca tarihi bir figürün hikayesi değil, aynı zamanda inançla ihanetinin, cesaretle yalnızlığın, doğayla iktidarın çatıştığı evrensel bir insanlık destanıdır. Tolstoy'un betimlemeleriyle açılan roman, taşlık bir tarlada ezilmiş ama hala dimdik duran dikenli bir çalının görüntüsüyle başlar. Bu sade ama güçlü sahne, aslında romanın ana karakteri Hacı Murat'ın yaşamına dair bir metafordur. Kırılmış ama eğilmemiş, kuşatılmış ama teslim olmamış bir adamın hikayesi. 19. yüzyılın ortalarında geçen olaylar, Rus Çarlığı ile Kafkasya'nın dağ halkları arasında süregelen kanlı bir savaşın ortasında yaşanır. Hacı Murat, bir zamanlar Şeyh Şamil'in en güvendiği komutanlardan biriyken, ailesinin rehin alınması ve iç politik çatışmalar nedeniyle ona karşı çıkar. Artık her iki taraf için de bir tehdit ama aynı zamanda bir koz haline gelir. Şamil'e sırt çeviren Murat, Ruslara sığınır. Ancak bu yeni korunaklı gibi görünen cephede de çıkar hesaplarının, kibirli generallerin ve ikiyüzlü politikaların arasında sıkışır. Tolstoy, Hacı Murat'ı bir kahraman ya da hain olarak etiketlemektense, onun iç dünyasını, tereddütlerini, gururunu ve çaresizliğini tüm çıplaklığıyla gözler önüne serer. Murat, ailesine kavuşmak isteyen bir baba, onurunu kaybetmek istemeyen bir lider. Davasına sadık ama ihanete uğramış bir adamdır. Onun en büyük savaşı, düşmanla değil, kimin dost, kimin düşman olduğunu bilemediği bir dünyada kendi vicdanıyla yaptığı savaştır. Roman boyunca Tolstoy, doğanın haşmetiyle insanın küçük hesaplarını karşı karşıya getirir. Kafkas dağlarının vahşi güzelliği, Murat'ın içsel özgürlük arzusunu yansıtırken, Rus bürokrasisinin soğuk duvarları, onu tutsak eden görünmez zincirleri temsil eder. Bu estetik karşıtlık, romanın ruhunu belirler. Sade ama sarsıcı bir hakikat. Hacı Murat, yalnızca geçmişte yaşanmış bir direnişin öyküsü değil, gücün karşısında eğilmeyen insanların onurlu duruşunun zamanlar üstü bir yansımasıdır. Onun hikayesi, bir ulusun değil, tüm insanlığın ruhuna aittir. Lev Tolstoy'un Hacı Murat romanının gelişme bölümünde, savaşın, ihanetinin, bireysel vicdanın ve toplumsal otoritenin iç içe geçtiği derin bir trajedi anlatılır. Hacı Murat, Avar asıllı bir Kafkas savaşçısı olarak, hem cesareti hem de liderlik özellikleriyle dağ halkların gözünde kahramanlık mertebesine yükselmiş bir isimdir. Ancak onu diğerlerinden ayıran şey sadece askeri başarıları değil, aynı zamanda sahip olduğu ahlaki kararlılık ve özgürlük tutkusu olmuştur. Romanın gelişme bölümü, Hacı Murat'ın bu bağımsız ve onurlu duruşunun, siyasi ve kişisel kuşatılmışlık karşısında nasıl şekillendiğini adım adım gözler önüne serer. Öykü, Hacı Murat'ın kendi halkının lideri olan Şeyh Şamil'le yaşadığı derin bir çatışmayla başlar. Bu koşullar altında Hacı Murat radikal bir karar verir.
Ruslara sığınmak. Şamil, Kafkasya'daki Müslüman halkları Rus işgaline karşı birleştirmiş güçlü bir liderdir. Ancak bu gücün getirdiği mutlakiyetçilik zamanla despotik bir hal almıştır. Hacı Murat, Şamil'in dini otoritesinin sorgulanamazlığına, muhaliflerini susturmak için kullandığı yöntemlere ve özellikle rehin alma politikasına karşıdır. Şamil'in, muhtemel sadakatsizliklerden çekinerek komutanlarının ailelerini elinde tutması, Hacı Murat'ın kırılma noktası olur. Çünkü Hacı Murat'ın annesi, karısı ve çocukları da Şamil'in elindedir. Bu durum, onun hem duygusal hem de stratejik anlamda hareket kabiliyetini sınırlandırır. İçinde bulunduğu çıkmaz, onu Ruslara sığınma kararı almaya zorlar. Bu karar dışarıdan bakıldığında bir ihanet gibi görünebilir. Ancak Hacı Murat için bu, vicdani bir zorunluluktur. Ne Şamil'in fanatizmine boyun eğmeyi kabul eder, ne de Rusların baskıcı yönetimini benimser. Onun sadakati, ne devlete ne lidere, sadece ailesine, halkına ve kişisel onuruna yöneliktir. Bu açıdan bakıldığında, Hacı Murat bireysel ahlak ile politik gerçekliğin çatıştığı bir karakter olarak şekillenir. Tolstoy bu gerilimi, Hacı Murat'ın iç dünyasını ince ince işleyerek okura aktarır. Hacı Murat'ın Ruslara geçişi, sadece fiziksel bir taraf değiştirme değildir. Aynı zamanda bir vicdan muhasebesidir. Hacı Murat, Şeyh Şamil'den ayrılarak Ruslara teslim olduktan sonra Tiflis'e götürülür. Burada General Vorontsov'un himayesine girer. Vorontsov, onu geçmişten tanımakta ve kişisel olarak değer vermektedir. Ancak bu olumlu yaklaşım, Hacı Murat'ın Tiflis'te gördüğü tek yüz değildir. Rus komutanları ve bürokratları arasında, onun hakkında kuşkuyla bakanlar da vardır. Kimileri onu bir fırsatçı, kimileri bir hain olarak görmekte. Kimileri ise onu yalnızca stratejik bir koz olarak kullanmak istemektedir. Onun kişisel amacı, ailesini kurtarmak ve Şamil'e karşı özgür bir mücadele başlatmak, Rus yetkililerinin politik çıkarlarının çok gerisinde kalır. Bu uyumsuzluk, Hacı Murat'ın yalnızlığını daha da derinleştirir. Tolstoy, Tiflis'te geçen bölümlerde sadece bireysel bir dramı değil, aynı zamanda dönemin Rus toplumunun çürümüş bürokrasisini ve aristokratik ikiyüzlülüğünü de hicveder. General Vorontsov'un karısı Maria Dmitrievna gibi karakterler, Hacı Murat'ı bir insan olarak değil, egzotik ve tehlikeli bir şey olarak görürler. Hacı Murat, onların gözünde bir savaş oyuncağıdır. Eğilip bükülecek, kullanılacak ve zamanı gelince kenara atılacak bir figür. Özellikle bazı subayların onun doğuya özgü vahşetini konuşmaları, Batı'nın doğuya yönelik oryantalist ve küçümseyici bakış açısının bir örneğidir. Tolstoy bu bakışı eleştirir.
Çünkü Hacı Murat, o salonlardaki subaylardan daha onurlu, daha cesur ve daha gerçek bir insandır. Hacı Murat, Rusların kendisine güvenmediğini ve sözlerinde samimi olmadıklarını fark ettiğinde içten içe öfkelenir. Onun planı, Şamil'in elindeki ailesini kurtardıktan sonra, Şamil'e karşı bağımsız bir güç olarak dağlarda mücadele etmektir. Ancak ne yazık ki, Rus yetkililer onun bu isteğini ciddiye almazlar. Sözde yardım vaatleriyle onu oyalarken, gerçekte sürekli izlenmekte ve denetim altında tutulmaktadır. Hacı Murat, artık hem Rusların hem de Şamil'in hedefindedir. Taraf değiştirmesi, her iki tarafta da güvensizlik doğurmuştur. Bu yalnızlık, onun içsel direncini daha da artırır ama umutlarını zayıflatır. Bu süreçte Tolstoy, Hacı Murat'ın iç dünyasına daha da derinlemesine girer. Gece yürüyüşlerinde gökyüzüne bakarken, aklı annesinin dualarına, çocuklarının gülüşlerine ve gençlik anılarına gider. Kalbindeki özlem, öfke ve çaresizlik arasında gidip gelen bu adam, dışarıdan bakıldığında taş gibi sert bir savaşçı görünse de içinde hassas, derin düşünen ve acı çeken bir insandır. Onun karakteri üzerinden Tolstoy, savaşın insan ruhunda açtığı yaraları gösterir. Kılıçlar, silahlar, stratejiler bir yana, savaş en çok insan kalbini parçalamaktadır. Sonunda Hacı Murat, Ruslara güvenemeyeceğini kesin olarak anlar ve kendi başına hareket etmeye karar verir. Ailesini kurtarmanın, halkına kavuşmanın ve onuruyla yaşamanın tek yolu kaçmaktır. Bu karar, onun karakterindeki kararlılığın ve cesaretin en güçlü yansımasıdır. Bir gece, yanına sadece birkaç sadık adam alarak Rus kampından kaçar. Planı, dağlara ulaşmak ve orada Şamil'e karşı özgürlük mücadelesi başlatmaktır. Ancak kaçışı fark edilir. Peşine düşen Rus birlikleri onu izlemeye başlar. Takip, dağlık arazide ve zorlu doğa koşullarında günlerce sürer. Hacı Murat, coğrafyanın avantajını kullanarak izlerini kaybettirmeye çalışsa da, Ruslar çok geçmeden yerini tespit eder. Ortaya çıkan çatışma, romanın dramatik zirvesine ulaşmasını sağlar. Az sayıda adamıyla birlikte, kendisinden kat kat üstün bir kuvvetle çarpışmak zorunda kalan Hacı Murat, korkusuzca savaşır. Askerlerinin çoğu kısa sürede ölür. O ise yaralanmış olmasına rağmen savaşmaya devam eder. Tolstoy bu sahneleri büyük bir ustalıkla betimler. Hacı Murat'ın savaştaki tavrı, onun karakterinin özeti gibidir. Teslim olmak yok, diz çökmek yok, boyun eğmek yok. O, kılıcı elinden düşene dek savaşır. Sonunda, bedeni kurşunlarla delik deşik olur.
ama hala ayakta durmaya çalışır. Son darbe, onun yere düşmesine neden olur. Başını kesip bir çuvala koyarak Rus karargahına götürürler. Bu barbarca uygulama, dönemin acımasızlığını ve savaşın insanlık dışı doğasını apaçık ortaya koyar. Ancak Hacı Murat'ın ölümü, onun yenilgisi değildir. Tolstoy, romanın başında ve sonunda tekrar eden kırçalısı metaforuyla bu direnişi sembolize eder. Kırçalısı, ortasında dikenli, etrafı ezilmiş ama kendisi dimdik ayakta duran bir bitkidir. Hacı Murat da aynen bu çalı gibidir. Ezilmiş, kesilmiş, sindirilmiş ama asla boyun eğmemiştir. Onun ölümü bir son değil, bireyin sisteme karşı verdiği onurlu mücadelenin ölümsüzleşmesidir.
Sonuç.
Hacı Murat, bireyin toplum, tarih ve kader karşısındaki mücadelesini derinlemesine inceleyen bir eserdir. Roman, Hacı Murat'ın kişisel trajedisi üzerinden, savaşın ve gücün insan hayatı üzerindeki yıkıcı etkilerini gözler önüne serer. Hacı Murat, ne tam anlamıyla bir kahraman ne de bir haindir. O, kendi değerleri ve sorumlulukları arasında sıkışmış bir insandır. Onun hikayesi, sadakat, ihanet, onur ve özgürlük gibi evrensel temaları işlerken, aynı zamanda Kafkasya'daki Rus-Çeçen çatışmasının tarihsel bağlamını da yansıtır. Roman, Hacı Murat'ın Ruslarla ve Şamil'le olan ilişkileri üzerinden, farklı kültürler arasındaki çatışmayı ve yanlış anlamaları ele alır. Hacı Murat'ın Rus kampındaki deneyimleri, iki farklı dünyanın bir araya gelmesindeki zorlukları gösterir. Rusların disiplinli ama soğuk dünyası, Çeçenlerin tutku dolu ama kaotik dünyasıyla çelişir. Hacı Murat, bu iki dünya arasında bir arabulucu olmaya çalışsa da, her iki tarafın da ona karşı duyduğu güvensizlik, onun trajedisini kaçınılmaz kılar. Hacı Murat'ın karakteri, romanın en güçlü yönlerinden biridir. O, cesur bir savaşçı, sadık bir aile reisi ve onurlu bir liderdir. Ancak aynı zamanda, kendi kararlarının ve dış güçlerin onu sürüklediği çelişkilerle mücadele eden bir insandır. Onun Ruslara teslim olma kararı, bir zayıflık olarak değil, ailesini kurtarma çabasının bir göstergesi olarak görülmelidir. Bu karar, onun hem bir lider, hem de bir baba olarak taşıdığı sorumlulukların ağırlığını yansıtır. Hacı Murat'ın trajedisi, onun bu sorumlulukları yerine getirme çabasında yatmaktadır. Roman, aynı zamanda savaşın anlamsızlığını ve yıkıcılığını da sorgular. Rus-Çeçen çatışması, her iki taraf için de kayıplarla doludur. Hacı Murat'ın ölümü, bu çatışmanın ne kadar acımasız olduğunu bir kez daha hatırlatır. Onun ölümü, bireyin büyük tarihsel olaylar karşısında ne kadar çaresiz olabileceğini gösterir. Ancak Hacı Murat'ın kararlılığı ve onuru, bu çaresizliğe rağmen insan ruhunun direncini temsil eder.
Hacı Murat'ın hikayesi, aynı zamanda evrensel bir insanlık öyküsüdür. Onun mücadelesi, sadece Kafkasya'ya özgü bir hikaye değil, aynı zamanda her çağda ve her kültürde görülebilecek bir mücadele olarak okunabilir. Sadakat, ihanet, onur ve özgürlük gibi temalar, romanın evrensel çekiciliğini artırır. Hacı Murat, kendi değerleri ve sorumlulukları için mücadele eden bir birey olarak, okuyucuya insan doğasının karmaşıklığını ve güzelliğini hatırlatır. Sonuç olarak, Hacı Murat, bireyin tarihsel olaylar karşısındaki çaresizliğini ve aynı zamanda direncini anlatan güçlü bir eserdir. Hacı Murat'ın trajik sonu, onun hem bir kahraman hem de bir kurban olduğunu gösterir. Roman, savaşın yıkıcı etkilerini, kültürel çatışmaları ve insan doğasının karmaşıklığını derinlemesine ele alırken, okuyucuya evrensel bir insanlık dersi sunar. Hacı Murat'ın hikayesi, onur ve sadakat uğruna verilen mücadelenin, her ne kadar trajik bir sonla bitse de, insan ruhunun zaferi olduğunu hatırlatır.
Beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı unutma.